Evet arkadaşlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu labbetlerle Mustafa Kemal Atatürk'ün labbeti varmış. Bu bilgide, bu videoda onu sizlere bilgi olayı anlatacağım arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün hangi yıllarda, hangi yıllarında yaşamayı, yaşının bitirirken, yani öldükten sonra bir de Atatürk'ün gençler bugün sizlere herkesin merhabalar. Bugün yıllarımızda da Atatürk'ümüzün ölümünü yılımızın videomuza 10 Kasım ayına 2022 yılına hoş geldiniz. Bugünkü şimdilik sizlere Atatürk'ün ne kadar yaşandığını görmüş olduğunuz gibi şimdilik bugün sizlere yeni video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağız. Bir telefonlarımızı bir alıp bir geleyim be gençler, bir kameradan kamera arkasında sıkılmayın, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sizlere Aydede Elektrik kanalımıza ilk defa Mustafa Kemal Atatürk'ün görmüş olduğunuz gibi kanalımıza ilk defa bindirecek. Görmüş olduğunuz gibi bir de bir karşılaşan bulunan bir anneden bir izin istedim. Bir telefonunu aldım. Telefonla bir işim var gençler. Bir telefonla bir işlerini halledeyim be gençler. Bir de görmüş olduğunuz gibi Atatürk ne zaman yaşadığını bilgini de anlatacağım bir size. Buraya da ben annenin telefonundan ben buraya bilgi getireceğim buraya da Mustafa Kemal Atatürk olduğunu bildireceğim buraya gençler. Buraya da Mustafa Kemal Atatürk diyeceğim ha. Mustafa Kemal Atatürk ne zaman ölmüştür?
Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı kaynağına göre 10 Kasım 1938'de karaciğer rahatsızlığı nedeniyle İstanbul'da hayata gözlerini yumar.
Karaciğer hastalığı, karaciğer hastalık varmış işte bunun adamda. Hastalandı. Hastanede yatıyormuş. Adam hastanede yatıyormuş. Buradan bir yerden bilmiyorum da hucundan bir yerde karaciğer hastalıktı diyormuş. Bilmem ne de diyormuş. Al işte bu abi. Al işte. Görmüyor musun? Mustafa Kemal Atatürk bu işte. Şimdi gençler bunda da bakalım yani 1938'de ölmüş. Bir de Atatürk'ü ne zaman doğduğunu da sorarım buna da.
Arkadaşlar içeriye geçiyorum. Aydede Elektriğe. Aydede Elektriğe gitmemiz lazım seninle. Kamera şarjı bitiyor. Aydede Elektrik'te seninle devam edeceğiz orada. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay. Aydede Elektrik'te görüşmek üzere. Abi şimdi geldim Aydede Elektrik'e gençler. Kamerayı direkt şarja koydum gençler, görmüş olduğunuz gibi. Atatürk'ün ne zaman hangi yıllarda doğduğunu da söylerim. Mustafa Kemal Atatürk hangi yıllarda doğdu?
Yalova Valiliği kaynağına göre Atatürk'ün hayatı Mustafa Kemal Atatürk 1881 yılında Selanik'te Kocakasım Mahallesi.
Evet arkadaşlar, Selanik mahallesinde doğmuş. Bir de gençler Mustafa Kemal Atatürk nerede doğdu?
Yalova Valiliği kaynağına göre Mustafa Kemal Atatürk 1881 yılında Selanik'te Kocakasım Mahallesi, Islahane Caddesi'ndeki 3 katlı pembe evde doğdu. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dır. Baba tarafından dedesi Hafız Ahmet Efendi X.I. ve 15. yüzyıllarda Konya ve Aydın'dan Makedonya'ya yerleştirilmiş Kocacık Yörüklerindendir.
Evet arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk'ün hikayesi buymuş gençler. Bir de şey görmüş olduğunuz gibi videoyu iyi izliyorsan, iyi dinliyorsan Emir abini. Bir de şey görmüş olduğunuz gibi gençler, arkadaşlar. Gençler 1881 yılında doğmuş olması lazım. Bir de bir görmüş olduğunuz gibi gençler. Arkadaşlar bir de 1900'de yılına yakalandıkları zamanlarda onların adamları gençliklerini 59 yaşına geldiğini hastalandığı zamanlarda ölümü bulunmuyormuş. Bir de ölümü bulunduğu zamanlarda Mustafa Kemal Atatürk'ü bir de yoksa yok ediyor kendini. Türkiye'yi, dünyanın her yeri yok etmiş oluyor abi. Al işte Mustafa Kemal Atatürk bu işte. Abi pardon, yanlış yere gelin de mi? Al işte resimdeki Mustafa Kemal Atatürk işte ki abi. Abi ben de seviyordum da ben de yani Mustafa Kemal Atatürk'ü sevmeyi de gençler.
Bir de şeyi de sorarım. Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşadığı evi ne tarafta sorarım buna şimdilik. Mustafa Kemal Atatürk'ün evi ne tarafta olabilir?
Çanakkale Savaşları Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı kaynağına göre Atatürk Evi bugünkü Selanik'in Aya Dimitria Mahallesi'nde ve Apostolu Pavlo Caddesi üzerinde 75 numaradadır. Bitişiğinde Türk Konsolosluğu vardır. Selanik'te Atatürk Evi arşiv kayıtlarına göre
Evi genellikle gençler Selanik'te bir yerde olması lazım. Selanik'te doğmuş gençler. Evi bir yerde şeyi soruyor arkadaşlar. Abi. Evi bir yerde görmüş olduğunuz gibi Selanik'te bir yerde doğumdu. Saat 9.30'da sabahtan karşı sirenleri çalındı Türkiye'de. Bir de kornaları çalındı. İstiklal Marşı okundu gençler. Sabahtan karşı 9.05'te gençler. Arabanın kornaları çalındı. Korna çalındı. Alarm sesleri duyuruldu. Şeyleri duyuldu. İstiklal Marşı sesleri duyuruldu. Her şey böyle seslerimiz duyulur abi. Böyle de işte böyle bu hiç böyle şey öyle dünya yok yani abi yani. Böyle de İstiklal Marşı çalıyorlar da yani. Mevcut Atatürk'ün öldüğü yılına geldik. O yüzden sirenler çalındı, alarm çalındı, bir de şey çalındı. Ne zaman 10 Kasım'da ölmüş. 10 Kasım'da yok. 10 Kasım'da büyük ihtimalle de hastalandı, öldü adam. Bu neymiş? 19 Mayıs diyor. Atatürk'ün ama Gençlik ve Spor Bayramı diyor. Atatürk'ün ne zaman doğduğunu yılına bakacağım da gençler. Bilmiyorum, ben buradan görmedim de. 10 Kasım'da zaten Mustafa Kemal Atatürk'ün öldüğünü gün boyu diyor, şey boyu diyor, şey diyor. Dua ediyorum Mustafa Kemal Atatürk için abi. Hem de iyi olsun diye diyorum ona işte. Gençler. Gençler, Mustafa Kemal Atatürk'ün resmini de göstereceğim bir. Mustafa Kemal Atatürk diyelim. Bakalım Google bir yer cevabı verecek mi?
Mustafa Kemal Atatürk.
Wikipedia'ya göre Mustafa Kemal Atatürk, Türk asker ve devlet adamıdır.
Evet, asker bir de devlet adam. Mustafa Kemal Atatürk çok devlet bir adam. Çok iyiymiş adam be. Adamsın sen, adamsın. Ölmeseydin var ya Türkiye'yi hayatların durumuna devam edecektin Atatürk. Al işte. Sonuçlar bunlar. Sonuçların resimleri bunlar çıkıyor abi. Ya işte. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi biz de Mustafa Kemal Atatürk'ü sevecektik de. Öyle diyeyim yani. Ölmeseydi adam, hastalanmasaydı 59 yaşına gelmiş. 59 yaşında adam ölür mü iş abi? Ben de 59 yaşına gelsem ben ölmem. Hep dünyada yaşayacağım abi. Ölmekten hiç hoş değil yani. Yani abi yani şimdi böyle şey zaten yani bir de Atatürk'ü yaşadığını olmuş olsaydı yani ben de yani öyle şey ben de sevecektim de yani. Ben de yani şimdilik bir de görmüş olduğunuz gibi yani gençler yani bunu da görmüş olduğunuz gibi bugün ölmüş. 10 Mayıs'ta ölmüş. 10 Mayıs'ta eski zamanlarda hastanedeymiş, yatıyormuş. Hastanedeydi de hastanede öldü o. Bilmiyorum da Allah. Buralarda hastanede bir yerde vatandaşları diyorlar ki de ölmüş diyorlar. Nerede? Mustafa Kemal Atatürk nerede öldü? Nerede öldümse de eserde bu şehirler ismini çıktı. Topkapı diyor, Sarayı diyor, müzesi diyor, binlerce şey diyor. Dolmabahçe Sarayı diyor. Eskiden Ankara'da diyorlardı. Bir de şeyde yani abi. Bir de Ankara'da yaşıyorlardı bir de görmüş olduğunuz gibi. Nerede ölmüşse bilmiyorum da yani. Hiç fikrimiz yok yani. Evet, ne diyor? Atatürk'ün son 24 saat 10 Kasım diyor. YouTube'da bir videolarımızı izleyelim bakalım YouTube'dan. Bakalım YouTube'da ne oluyor?
Bir de yani YouTube'dan da şimdilik 2022 yarı şimdi 1900'de eski durumda yaşıyorsak Atatürk daha yeni ölmüştür. Mezara götürdü. Cenazesi var. Hastaneden çıktı direkt mezara gitti. Atatürk öldü artık gitti. Toprağın altına mezara girdi. Ankara'da bir yerde bilmiyorum diye Ankara'da bir yerde Google'a da bunu sorarız. Atatürk'ün mezarı ne tarafta diye de bunu YouTube'dan da izleyelim. Atatürk'ün öldüğü yer mezarı ne taraftan diye onu Google'dan öğreniriz seninle takipçi. Sen hiç merak etme. Açıyorum videoyu. Hazır mısınız? Abi şimdi ben bunu ekranı büyüteceğim, size izleteceğim size gençler. Arkadaşlar biz bugün gençler izliyoruz videoyu. Bak siren sesleri duyuruyor. Burada da tam 10 Kasım 10 Kasım yazdığı için de o siren sesleri dışarıda da büyük ihtimalle de 10 Kasım'a lenk yakalandığımızda yaşadığımız zamanlarda sirenleri öttürüyorlar, çaldırıyorlar da yani abi.
9 Kasım 1938 Çarşamba sabahı.
Evet arkadaşlar.
Atatürk'te adale kasılmaları, istem dışı hareketler ve inleme.
İleriye alalım bakalım ileride ne varmış.
Etrafındaki doktorlar son tıbbi görevlerini yapmak için beragatla gayretle çalışıyorlar ve her çareye başvuruyorlardı.
O doktorların da yani yaşandıkları yer işte hastanede çekilmiş.
Bu doktorlar her 2 saatte bir değişmek üzere ikişer ikişer nöbet bekliyorlardı.
Hastanede ölmüş. Bilmiyorum ki abi.
Hastalığın seyrine ait müdahaleleri, tatbik edilen tedbirleri ve ilaçları kayıt altına alarak görevlerini kendilerinden sonra nöbete girecek olan arkadaşlarına bırakıyorlardı. Atatürk'ün halini görünce her şeyin bitmiş olduğunu düşündü.
Atatürk yatıyormuş, ölmüş, sonra götürmüşler.
Yalnız bütün hayatı bitmez tükenmez mücadeleler ve Türk vatanını kurtarmak için icabında katlandığı mahrumiyetler ve heyecanlar içinde geçen, son bir seneye yakın bir zamandan beri de ağır bir hastalığın pençesinde ıstırap çeken bu büyük adamın kalbi o kadar sükûn ve intizam içerisinde çalışıyordu ki devam edip giden komaya rağmen artık önü alınması mümkün olmayacak kötü akıbetin ne vakit gelip çatacağını tayin etmek mümkün olamıyordu.
Değişik değişik. 1982 model cenazesi arabasını götürmüşler, mezara gömmüş. Evet arkadaşlar, adamın yüzü değişik geliyor. Atatürk'ün yüzü de iki değişikmiş abi. Bak bu da en solda da var Atatürk.
Akşama doğru Atatürk yeni bir komaya girdi.
Bardaklarım takip et.
Hızlı bölükleri ışığa tepkilese dahi artık tabandan refleks alınamıyordu.
Bak burada da var.
Tam da bu esnada nefes bozukluğu işittirmeye başlandı.
Dolabı yaptırdığımda da buraya koymuştum. Bir tane daha Atatürk var. Oraya asmıştım.
Başucunda oturan
Şimdi bir tane benim arkamda bir tane İstiklal Marşı solda kalıyor. Atatürk resim ortada. Geçişme hitabe de hikayesi de sağda kalıyor. Bunu ilkokul karşı lisede Ana sınıflarda bu sınıfa girdiğinizde bu Atatürk resimleri de daha çok karşılaşabileceksiniz. Bizim okulda da daha çok bunları da karşılaşabiliyorsunuz. Bakırköy'deki bizim okulumuzda da. Bakırköy'deki bizim okulumuzda da onda daha çok varmış. Ve sınıfa giriyorsun yani o Atatürk'ün resimden çünkü lenk yakalanabiliyorsun. Onu da yakalanabiliyorsun. Ona lenk yakalandın. Birinden de yakalandın. Evet arkadaşlar videoyu izlemeye devam gençler.
Maalesef hiç açmayacaktı. 9 Kasım saat 20.00 resmi tebliğ.
Bayanları bayan. Şimdi gençler şimdi videoyu izlemeye devam.
Bugünü yorgun ve dalgın geçirdiler. Umumi ahvaldeki ciddiyet biraz daha ilerlemiştir. Tam da bu resmi tebliğin yayınlandığı dakikalarda.
İleriye alayım. İleride ne varmış? İleride değişen bir şey yok ki. Bir hikaye bir şey bir. Başka videoyu açalım bakalım. Başka videoda hikayesi nedir abi? Bak burada şey değilmiş abi. Hastanede yatıyormuş. Hastanede bir yerde yatıyormuş olması lazım. Bir de şeyde olması lazım abi. Bir de evde yatıyormuş olması lazım. 10 Kasım yazıyor ya şurada 10 Kasım. Vatandaş bir de videoyu ekleyenleri de hem de bir siren sesleri eklemişler. Herkes bilsin diye yani bir de yani herkes anlayabilsin diye yani abi. Saat 9.05 geldikten sonra burada duyuldu. Arabaların kollarını tek tek çalmışlar yani. Esenkent'te de öyle durum yaşandı yani öyle diyeyim. İstanbul'un her yeri durumda yaşandı. Bahçeşehir'inde, Esenkent'in de her yerinde yaşandı abi. Burası değil yani her yerinde yaşandı. 10 Kasım oldukça abi her yerinde durumu yaşanabilir yani. Abi ben öyle diyeyim yani. Öyle diyeyim yani artık. Şimdi bakacağız başka fotoğraflarını. Aşağı inelim biraz başka aşağıda da ne varmış? Ne yokmuş? Mustafa Kemal Atatürk'te diyelim ki ne mezarı nerede diyelim. Seslerini de açalım da. Mustafa Kemal Atatürk'ün öldüğü mezarı ne tarafta?
Atatürk'ün öldüğü mezar nerede ile ilgili bazı bilgiler hazır. Wikipedia kaynağına göre Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümü, kendisinin sağlığının 1937 yılından itibaren bozulmaya başlamasına müteakiben 10 Kasım 1938'de gerçekleşti. Ölümünün ardından 21 Kasım 1938'de geçici olarak Ankara Etnografya Müzesi'ne konulan naaşı 10 Kasım 1953'te kendisi için inşa edilmiş anıt mezar olan Anıtkabir'e nakledildi.
Allah gençler, Atatürk'ün öldüğü mezar Ankara'da bir yerde içerisinde bir yerde ölmüş olması lazım.
Bir sürü soru yazıyor. Bir sürü soru cevapları Google bize. Hangisini olduğunu anlayamadım da Ankara'da. Onun mezarı şeyde Ankara'da olduğunu sanıyordum da yani. Atatürk'ün öldüğü yeri mezarının yeri Ankara'da sanıyordum da yani Ankara'nın nerede kalıyor? Ankara'da neresinde? Adresi ne tarafta? Adresi kalabilir. Ne tarafta kalmayabilir de çünkü bilemeyiz çünkü. Ankara'da biz de yaşamıyoruz. Biz de burada da çünkü yaşıyoruz. Ankara'da da en de İstanbul'da değil de bize en de yani uzak yani İstanbul'dan Ankara'dan gençler. Mustafa Kemal Atatürk burada değil. Ankara'da bir yerde mezarı görmüşler. Evet arkadaşlar, bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün hikayesinin nedenini buradan anlatabildim. Bugün şimdi herkese geçmiş olsun. 10 Kasım'ına gelen gençler. Dikkat edin kendinize lütfen. Kesinlikle sağlıklarımıza dikkat edin. Hastalıklara yakalanmayın. Ölümünün bulunduğuna yakalanmayın. Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu ölümün yılı. Evet arkadaşlar, şimdi bugün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda bugün yüklensin de bir telefon. Mustafa Kemal Atatürk okul fotoğrafları.
Web kaynağına göre genç Mustafa Kemal, Manastır Askeri İdadisini de başarı ile bitirerek 13 Mart 1899 tarihinde İstanbul'da Harp Okulu'na girdi. 3 senelik başarılı bir harbiye öğreniminden sonra 10 Şubat 1902'de bu okulu teğmen rütbesiyle bitirdi ve öğrenimine Harp Akademisi'nde devam etti. 1903 yılında üsteğmen olmuştu. 11 Ocak 1905.
Mustafa Kemal Atatürk İstiklal Marşı resmi.
Bu resimlerin eşleşmesi gerekiyor.
Evet arkadaşlar. Bunu dedikten sonra şöyle bir karşılaşabiliriz. Hangi yılda doğdu, hangi yılda öldü diye. Gençler. Şöyle resimlerde karşılaşabilirim abi. Doğum sayısı 1881'di. Doğmuş olması lazım. Ölümün ne zaman öldüğü yılımı kadar geldiği 1938 yılında 10 Kasım 1938 yılında ölmüş. Bu Mustafa Kemal Atatürk'ümüz, Aydede Elektriği'nin kanımızın hikayemiz bu. Evet arkadaşlar, bugün kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar bir de gençler, bugün sizlere geçmiş olsun.
Atatürk'ün helal edi. Arkadaşlar sakın bir daha bir de okullarında okul çıkışlarında Atatürk bir kafa bir koyuyorlar. Atatürk'ün önüne gelip bir de gençler bir de görmüş olduğunuz gibi bir tane bir haber seyretmiştim. Atatürk'ün önüne geçmiş bir genç. Onu polisler yakaladı, onu alıp götürdü. Mustafa Kemal Atatürk'ün helali bir önüne geçip ters ters öyle küfür etmeyin. Bir şey etmeyin. Bir de ters ters bir de konuşmayın. Kendi kendine konuşmayın. Polisler onu kesin bulup götürebilirler. Türk polisleri. Bilgimiz olsun söyleyeyim. Atatürk'ü ters ters cevap verdiklerini televizyon kanallarında, Koç TV haberlerinde çıkacak zaten, çıkıyordur. Okullarında biliyorsunuz. Okullarda bazen karşılaşabiliyorsunuz Atatürk kafa diye. Turuncu olan kafalı olanlardan. Önüne gelip öyle ters ters bardak göstermeyin. Çünkü polisler çünkü alıp götürüyorlar. Öyle şey yapayım mı yapayım deme, deneyim deme. Öyle şey sakın deneme yapmayın. Polis çağırıyorlar. Polisi alıp götürüyorlar. Bir genci alıp götürdü polise karakola direkt. Sakın öyle şeyi Atatürk'ü karşıla. Atatürk'ün karşıya Atatürk'e tip tip bakmayın, cevap vermeyin. Ters ters vermeyin cevabımızı. Atatürk çok önemli, bizi çok sevici bir adam ölmeseydi hayatları durumla devam edecekti. Hele bir de hem de gençler, bir de Türkiye'de her yerde çok binalar dikilmeyecekti. Adam yaşıyorsa, Atatürk yaşıyorsa. İstanbul'un içerisinde o kadar bina olmayacaktı gençler. Ne yapacağım? Film açacağım. Filmimizin de durumuna devam. Gençler bugün kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Şimdi bugün bilgisayar bir yerden güncelleme yapacak da gençler. Bilgisayar bir yerden güncelleme yapması lazım da. Atatürk'e karşı karşılık vermeyin. Atatürk'ün önüne tip tip hareket yapmayın. Polis çağırıyor müdürü, sahibi. Polis alıp götürebilir bak. Söyleyeyim sana, haberin olsun.
Haberlerde ihtiyaç yakalanmıştım. Öyle diyeyim yani abi. Bu ne, ayarlarından gidin mi diyor. Kapat da diyor. Baylex hissasının süresi yakında dolacak diyor. Ne alaka ya? Ne alaka? Bilgisayar da kullanmayacağım illa. Bilgisayar kullanmam abi. O zaman kullanmazsam Aydede Elektrik'te nasıl film açayım o zaman? Gençler salona geçip televizyon açamam ki. İstediğim açacak filmi açamam. Annem sıkılır. İstediğim açacak filmleri burada buluyorum. Arkadaşlar Atatürk'lerinizi karşınıza karşılık vermeyin. Dikkat edin. Polis alıp götürür çünkü hayatlarınızı kurtaramazsınız. Söyleyeyim sana. Haberin olsun size. Gençler bugün görmüş olduğunuz gibi veya arkadaşlar bir de videonun sonuna geldik. Artık gelirsem sevinmeye başlayacağım da arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün acayip sıkıcı bir hava vardı da sıcaktı yani sabahleyin. Hiç soğutucu hava yoktu. Artık soğuk gelsin, soğuk gelsin artık ya. Artık yaz nereden çıktı yaz? Yaz gibi hava açık gibi, hava açık gibi. Soğusun artık havalar ya. Artık sıkıldım abi. Harbiden sıkıldım. Tövbe estağfurullah ya. Millet ya var ya yani artık yani bu sıcaklar sahilden sıkıldı yani öyle diyeyim. Şimdi iyiyiz de. Soğuktan da iyiyiz de yani sıcaklardan çok iyi hissetmiyoruz abi. Öyle diyeyim yani. Allah Allah ya. Evet arkadaşlar. Yeni bir videonun sonuna yakalandık. Kendinize bakın. Aydede Elektrik'te kanalımıza kalın. Kamerayı dolduracağım. Kamerayı doldurduğumda videoyu paylaşacağım internetten. İzleyeceksiniz. Bu Atatürk'ün nedeni hikayeyi duyacaksınız bizden. Emel'in kanalımızda.
Arkadaşlar videonuzu beğenin tuşuna basmayı unutmayın. Beğeni basın. Lütfen kanalımıza rica ettiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Paltu bu videoyu izliyorsa artık bu kanala artık abone olmuşsun. Artık bu abone olmuşsun bulunmaktasınız. Bir de beğeniyorsunuz videolarını. Lütfen beğenin. Bir kişi beğeni atıyor da kim beğeni attığını bilemiyorum ama Paltu beğeni atıyordur. Bro Paltu beğeni atıyorsa belki olabilir. Öyle diyeyim. Gittim bir kuaföre bir yerde Esenkent'e. Saçımı kestirdim. Adamlar sağ olsunlar yakışıklı yaptılar. Yakıştı iyi ki gençler. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Emir'in takipçilerinde kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.